Bugün turbolu motorunuzu sessizce mahvedebilecek önemli bir soruna bakacağız. Bunu yirmi yıldan fazla süredir yapıyorum ve birçok motorun kaçınılabilir hatalardan muzdarip olduğunu gördüm. Turbonuzu nasıl koruyacağınızı öğrenmek için bizi izlemeye devam edin ve bu bilgileri yararlı bulursanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İşte turbolu motorlara zarar veren beş şey. birinci. Soğuk çalıştırma ve sert hızlanma. En yaygın hatalardan biri ve çok ciddi olanı, sözde soğuk çalıştırma sendromudur. Tanıdık bir durum. Soğuk bir sabah, geç kaldınız, motoru çalıştırın ve hemen gaza basın. Kendinizi tanıyor musunuz? Ne yazık ki, bu turbo şarjlı bir motor için en yıkıcı eylemlerden biridir. Neden? Motor soğukken, özellikle soğuk havalarda, yağ pekmez gibi koyulaşır. Bu arada, iki yüz bin devir bölü dakikadan daha yüksek bir hızda dönebilen turboşarjın hemen yağlanması gerekir. Yağ ısınmadan önce ani hızlanma, felaketin reçetesidir. Çözüm basittir. Sürüşten önce motoru iki ila beş dakika rölantide bırakın. Sadece birkaç dakikanızı alır. Ancak motorun ömrünü yıllarca uzatabilirler. İkinci, düşük kaliteli yakıt. Şimdi tanka ne koyduğunuzdan bahsedelim. Yakıt kalitesi son derece önemlidir. Turboşarjlar yanma odasındaki basıncı artırır, bu da yakıtın ön ateşleme olmadan yüksek sıkıştırmaya dayanabilmesi gerektiği anlamına gelir. Düşük kaliteli yakıt veya yanlış oktan derecesine sahip yakıt kullanmak, patlamaya veya ön ateşlemeye yol açabilir. İnanın bana, silindirlerdeki bu küçük patlamalar motorunuz için kötü haberdir. Her zaman, ve vurguluyorum, hangi tür yakıtın önerildiğini öğrenmek için, her zaman kullanım kılavuzunuzu kontrol edin. Premium yazıyorsa, cimrilik etmeyin. Pompaya birkaç dolar fazladan vermek, büyük bir motor revizyonunun maliyetiyle karşılaştırıldığında hiçbir şeydir. Üçüncü, Start-stop sistemine aşırı güvenmek. Şimdi birçok modern turbolu arabada bulunan bir özelliği tartışalım. Stop-start. Yakıt ekonomisi ve emisyonlar için harikadır, ancak ve bu büyük bir ancak çok fazla güvenirseniz, turbolu motorlar için zararlı olabilir. Neden? Yağ sirkülasyonu ile ilgilidir. Motor her durduğunda birkaç saniye bile olsa, yağ akışı durur. Turbo hala sıcakken motor kapatılırsa bu bir sorun haline gelir. Zamanla, bu stop-start döngüsü artan aşınmaya, karbon birikintilerine ve hatta marş motoruna ve aküye zarar verebilir. Çözüm: Sistemi akıllıca kullanın. Stop-start'ı periyodik olarak devre dışı bırakın ve her zaman bu tür sistemler için onaylanmış, yüksek kaliteli bir yağ kullanın. Dördüncü. Yüksek hız veya yoğun sürüşten sonra motorun anında durması. Şunu hayal edin, otoyolda uzun bir sürüşü tamamlıyorsunuz, bir otoparka giriyorsunuz ve hemen motoru kapatıyorsunuz. Kulağa çok açık bir şeymiş gibi geliyor, değil mi? Yanlış. Sert veya yüksek hızlı bir sürüşten sonra, turboşarj cihazınız bin Fahrenheit derece, beş yüz otuz sekiz santigrat derecenin üzerinde sıcaklıklara ulaşabilir. Bu bir pizza fırınından daha sıcaktır.
Motoru hemen kapatmak, yağ beslemesini keser ve tüm bu ısıyı dağıtmanın bir yolu olmadan bırakır. Sonuç olarak, yağ turboşarj bileşenlerine pişebilir ve karbon birikintilerine neden olabilir, iyi değil. Çözüm basit, sert bir sürüşten sonra motoru kapatmadan önce otuz saniye ila bir dakika rölantide bırakın. Bu küçük adım, turboşarj cihazınızın ömrünü önemli ölçüde uzatacaktır. Beşinci. Düzenli yağ değişimlerini ihmal etmek. Dikkatlice dinleyin çünkü bu önemli. Turboşarjlı bir motor için düzenli yağ değişimleri hayati önem taşır. Böyle bir motorda, yağ sadece yağlamakla kalmaz, aynı zamanda turboşarjı da soğutur. Ve inanın bana, bu tür yükler altında yağ hızla aşınır. Yağ değişimlerini atlamak, motora kum dökmek gibidir. Ne yapmalı? Yağı her üç bin beş yüz ila beş bin beş yüz milde bir değiştirin ve her zaman turboşarjlı motorlar için özel olarak tasarlanmış, yüksek kaliteli sentetik yağ kullanın. Turbonuz size teşekkür edecek.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede, motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir. Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.